Bir kare çiziyoruz. Burası doksan derece. Tabii ki karenin her açısı kaç derecedir arkadaşlar? doksan derecedir. Burası B, burası A, burası da doksan derece. Yazınız lütfen. A, B, C, D kare. A B neymiş arkadaşlar? dört santimmiş. B ve D merkezli. dört santim yarıçaplı. Çemberlerin sınırladığı, çemberlerin sınırladığı, taralı alan sınırladığı, taralı alan, taralı alan ne kadardır? Kaçtır? Peki hemen çözüme geçiyoruz. Diyoruz ki şuralar dörder birim değil midir arkadaşlar? A B neymiş? dört birimmiş. E B C de dört birim değil midir? Şimdi bakıyorum. C D de dört birimdir. D A da dört birimdir. Diyorum ki acaba diyorum bu taralı alandan A C'yi birleştirsem, taralı alanı iki eşit parçaya bölüp sadece şu kırmızıyı bulsam, kırmızı alanı bulsam, kırmızı alanı da iki ile çarpsam aradığım alanı, taralı alanı bulmaz mıyım? Kırmızı alan, bakın kırmızı alanı şurada bir daha gösterelim. Kırmızı alan şurasıdır bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Şurası dört, şurası dört. Yani daire diliminden neyi çıkartacağım kırmızı alanı bulmak için? Üçgenin alanını ne yapacağım? Çıkartacağım. Daire dilimi nedir arkadaşlar? on altı pi çarpı doksan bölü üç yüz altmış, yani dörtte bir. Eksi ne? Bu bir dik üçgen değil midir? dört çarpı dört bölü iki olmaz mı? E burası ne olacak? dört pi olacak. Burası da ne olacak? sekiz olacak. dört pi eksi sekizdir. Peki bundan kaç tane var dört pi eksi sekizden? iki tane var. Bakın aynısından iki tane alan var. Bunu da iki ile çarparsam taralı alanı bulmaz, bulmuş olmaz mıyım? Yani sekiz pi eksi on altı olmayacak mı taralı alan? Sorusu olan yok. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir karesi çiziyoruz. Çiziniz. Benimle birlikte çizin, zaman kaybetmeyelim. Hadi. A, B, C, D. Yazmadan ne yapılamaz? Öğrenilemez. Mutlaka ne yapacaksınız? Konu anlatımlarımı yazarak dinleyeceksiniz. Ben o zamanı size ne yapıyorum? Veriyorum.
A B C D bir kareymiş. A B C D bir kare. A merkezli, A merkezli ve B merkezli, B merkezli dörtte bir çemberler, dörtte bir çember yayları, dörtte bir çember yayları çiziliyor. Yayları çiziliyor. Ve K noktasında kesişiyor. A B iki birim ise, A B iki birim ise taralı alan nedir diye sormuş. Bakın arkadaşlar, şimdi bu sorunun çözümüne beraber bakalım. Tabii ki taralı alanın bir şekli yok. O zaman bu taralı alanı bulmak için ben alanını bulabileceğim şekiller oluşturuyorum. Alanını bulabileceğim şekiller nedir? Üçgen olabilir, daire dilimi olabilir, yamuk olabilir. Bunları oluşturmam lazım ki taralı alanı bir şekilde bulayım. Bu şekilleri ya taralı alanın içinde oluşturacağım ya da dışında oluşturup tüm alandan ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Yani çünkü bu tip soruları nasıl yapacaktık arkadaşlar? Topla çıkart alanı bul yöntemiyle yapacaktık. Evet, şimdi diyorum ki ben şu K noktasına şuradan bir yarıçap çizemez miyim? Yani şurası iki birimse şurası iki, şurası iki, şurası iki, şurası iki değil midir? Çünkü A nedir? Merkezdir değil mi? Anlayabildiniz mi? Peki B de merkez olduğuna göre B'den de şöyle bir şey çizersem bu da iki birim değil midir? Evet, o zaman ben hedefim belirlendi artık benim. Ben beyaz alanları bulacağım, beyaz alanları bulacağım. Tüm alandan ne yapacağım? Çıkartacağım. Taralı alanı ne yapacağım? Bulacağım. Tüm alan kim? Kare. Peki beyaz alan için bu bir eşkenar üçgen değil mi? iki, iki, iki. Buralar kaçar derece arkadaşlar? altmışar derece olmaz mı? E o zaman ben birinci beyaz alanım, birinci alan eşittir ikinin karesi kök üç bölü dört. Nedir bu? Üçgenin alanı. Nedir o da? Yani kök üç. Birinci alanı buldum. İkinci alana bakıyorum. İkinci alan nedir? Bir daire dilimi değil midir? E, daire dilimine bakıyorum. Burası kaç derece arkadaşlar? Şurası otuz derece değil mi? Yazıyorum. Diyorum ki pi çarpı r kare. R kaç? iki. ikinin karesi çarpı otuz bölü üç yüz altmış. Eşit, o da nedir? bir bölü on iki. on ikiye bölüyorum. Ne yapıyorum? Şu alanı ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum. Yani dört pi bölü on iki. Yani pi bölü üç. Üçüncü alanda İkinci alan gibi değil midir arkadaşlar? Bak bu ikinci alan, bu birinci alan, bu da nedir? Üçüncü alan. Üçüncü alan ikinci alanın aynısı değil midir? E o da otuz derece. otuz derecelik yarıçapı iki birim olan daire dilimi. E o da ne olacak? Pi bölü üç olmayacak mı? Tüm alan kaç? Tüm alan karenin alanı. Karenin alanı kaç arkadaşlar? Karenin alanı eşittir ikinin karesi, yani dört değil midir? dörtten neyi çıkartacağım? dört eksi, yani karenin alanı eksi nedir? Kök üç eksi pi bölü üç eksi pi bölü üç eşittir dört eksi kök üç eksi iki pi bölü üç olacaktır. Cevap. Var mı anlamayan? Sorusu olan? Arka, arkadaşlar şimdi ikinci yönteme geliyorum. İkinci yöntem alan taşıma yöntemi. Alan taşıma yöntemi. Bir alanı bulmak için başka bir alanı o alanın içine taşıyıp kolay bir yöntemle bulabiliriz. Peki bu soru için hemen başlıyoruz. Çiziniz lütfen. Bir yarım daire çiziyorum. Gördünüz. Şöyle çizdim. Şurası O merkez. Şurası A. Şurası K. Şurası B. Şuralarda taralı alanlar olsun arkadaşlar. A B C ikizkenar dik üçgeninde. A B C ikizkenar dik üçgeninde. Üçgeninde. A B eşittir B C ve eşittir on santim ise O merkezli yarım çember A C'yi K noktasında kesiyor. Taralı alanlar toplamı nedir? Taralı alanlar toplamı nedir? Yani taralı alanlar toplamı nedir? Peki arkadaşlar soruya bakıyoruz şimdi. A B C nasıl bir üçgenmiş? İkizkenar dik üçgen. Yani burası doksan derece. Şuralar kaçar derece arkadaşlar? kırk beş, kırk beş derece. Ben şuradan şu çizgiyi çizdiğim zaman söyler misiniz bana çapı gören çevre açı? Çapı gören çevre açı kaç derece? doksan derece değil midir arkadaşlar? E o zaman burası doksan derece. E doksan derece, burası kırk beş, buraya da ne kalır? kırk beş kalır. Burası doksan, burası kırk beş, buraya da ne olur? kırk beş kalır. E o zaman şurası x uzunluğu olsa şurası da x uzunluğudur. Şurası x'se şurası da x'tir. Bak bak buraya dinle beni. Şu x uzunluğuna denk gelen yay Şu x uzunluğuna denk gelen yaya eşit değil miydi arkadaşlar? Ha? Her şeyi eşit olan iki daire parçası. Elbette bunların neleri de eşittir? Alanları da nedir? Eşittir. Şimdi ben şu alanla şuraya A desem, şuraya da B desem, A artı B'yi bulmaya çalışıyorum. Yanılıyor musunuz? A artı neyi bulacağız? B'yi bulacağız. Peki A artı B'yi bulmak için acaba diyorum şu x uzunluğuna denk düşen daire parçasıyla şu x uzunluğuna denk düşen daire parçası B değil midir? Bu alanı oraya taşırsam sadece bulmam gereken ikizkenar üçgenin yarısı olmaz mı? İkizkenar üçgenin bir kenarı kaç birimdi arkadaşlar? on birimdi. O zaman tüm alan kaçtır? on çarpı on bölü ikidir. Yani tüm alan, üçgenin alanı kaçmış arkadaşlar? Üçgenin alanı yirmi beşmiş. Benim aradığım yer neresi? A, pardon on çarpı on bölü iki ellidir. Üçgenin alanı elli olduğuna göre benim aradığım yer neresidir? A artı B, yani üçgenin alanının nesi? Yarısı. E, o da kaç olacaktır? A artı B yirmi beş birim olacaktır. Anlamadığınız bir şey var mı? Soracağınız bir şey? Arkadaşlar, üçüncü yöntemimiz aslında bildiğimiz bir yöntem. Alan yöntemi kullanarak uzunluk bulma. Alan yöntemi kullanarak, kullanarak uzunluk bulma. Bunu ilk defa nerede yaptık? Evet, dik üçgende yükseklik bulurken yaptık değil mi? doksan derece. Burası A, burası B, burası C, burası üç, burası dört, burası beş. Yükseklik nedir diye bize sorsa biz ne yapıyorduk böyle bir durumda? üç çarpı dört bölü iki eşittir beş çarpı H A bölü iki yapıyorduk. Yüksekliğini buluyorduk. on iki bölü beş buluyorduk. Aslında üçgenin alanını birbirine ne yapıyorduk? Eşitliyorduk. Tabii çemberdeki alan sorularında da buna benzer yöntemler kullanacağız. Hemen yazıyoruz arkadaşlar. Soruyu yazınız. Yarım bir daire çizelim. Evet, çiziniz. Bekliyorum hadi. Şekildeki yarım çemberin, şekildeki yarım çemberin yarıçapı üç santim.